onuncu sınıf Osmanlıca kitabımızın değerli arkadaşlar bugün yetmiş sekiz ve yetmiş dokuzuncu sayfasında bulunan e, bulmacaları yapacağız. Bulmacaların e, anlamları, cevapları daha doğrusu diğer sayfada olduğu için ben söyleyeceğim. Sizler oradan bulup yazmaya çalışırsınız değerli arkadaşlar. Birinci bulmacamız, bakınız. Bir odam var, içinde otuz iki sandalye, bir halı var. Değerli arkadaşlar, bunun cevabı ağız. Buraya ağız yazıyorsunuz. İkinci bulmacamız, yedi delikli tokmak, bunu bilmeyen ahmak şeklinde bir sorumuz var. Biz buna baş diyoruz. Şuraya baş yazacaksınız. <clears throat> Üçüncü bulmacamız, baldan tatlı, zehirden acı, iyilik yapana duacı. Değerli arkadaşlar, bunun cevabı da dil oluyor. Buraya dil yazacaksınız. Dördüncü bilmecemiz, beş kardeş bir kuyuya taş atar. Beş kardeş bir kuyuya taş atar. Buna da biz eldiven diyoruz. Beşinci sorumuz, nar tanesi, nur tanesi, dört köşenin bir tanesi. Normalde değerli arkadaşlar bunun cevabı gelin olabilir ama cevaplarımızda cennet var. Biz buna cennet diyoruz. Altıncı bilmecemiz, içi taş, dışı taş, ha dolaş, ha dolaş. Cevabımız şuraya minare yazıyorsunuz. Yedinci bulmacamız, gökten on iki karpuz düştü, on biri yenir, biri yenmez. Tahmin etmişsinizdir. Ramazan diyoruz değerli arkadaşlar buna da. Değerli arkadaşlar, sekizinci bilmecemiz, yer altında paslanmaz. Yer altında paslanmaz. Biz buna güneş diyoruz. Dokuzuncu bilmecemiz, bir oğlum var, evden eve gezer. Normalde duman da oluyor ama değerli arkadaşlar bulmacaların bir karşıdaki cevaplarda biz buna ayakkabı diyoruz. Onuncu bilmecemiz, İnim inim inler, cümle alem dinler. Biz buna davul diyoruz. On birinci bilmecemiz. Parmağı var, canı yok. Damarı var, kanı yok. Biz buna eldiven diyoruz. On ikinci bilmecemiz. Dağı var, taşı yok. Köyü var, damı yok. Irmağı var, suyu yok. Tahmin etmişsinizdir. Harita. On üçüncü bilmecemiz. Bir küçücük hambere yani kumbara, e, taşır döker ambara. Kaşık değerli arkadaşlar. Bunun cevabı kaşık. On dört. Kat ekmek, kat ekmek, içi dolu bal ekmek. Bunun cevabı da kitap değerli arkadaşlar. On beş. Dal üstünde sarı oğlan. Ayva. On altı. Ağaçta, e, ağaçta kilitli sandık. Evet, ağaçta kilitli sandık, ceviz. On yedi. Yeşil sandığı açtım, al ipeği saçtım. Yeşil sandığı açtım, al ipeği saçtım. Karpuz kıymetli arkadaşlar. <clears throat> On sekizinci bilmecemiz. Dal ucunda ateş yanar. Dal ucunda ateş yanar. Kiraz. On dokuz. Sarıdır ayva gibi, suludur elma gibi. Limon. Yer altında kırmızı minare. Tabii ki havuç. Bir kızım var, kat kat cihazı var. Yani çeyizi manasına lahana. Yakması güzel, alması üzer. Yakması, bakması güzel, alması üzer. Tabii ki gül. Bir salkım üzümüm var, yarısı beyaz, yarısı kara. Biz buna gece gündüz diyoruz.
Bir tavada iki balık, biri sıcak, biri soğuk. Güneş ve ay. Elsiz ayaksız kapıyı açar. Nedir bu? Rüzgar. Suya düşer ıslanmaz, yere düşer paslanmaz. Değerli arkadaşlar, bu güneş, ay ama burada ışık cevabını veriyoruz. Lamba düştü, is yaptı. Tabak düştü, tan yaptı. Annem geldi, bul dedi. İstanbul değerli arkadaşlar. Bu şekilde sayfa yetmiş ve yetmiş birdeki bilmeceleri çözmüş olduk. Kıymetli arkadaşlar, sayfa seksenden itibaren devam ediyoruz Türkçe'ye. Latife diye bir konumuz var. Nasreddin Hoca'yı gördünüz. Nasreddin Hoca ile ilgili latifeler var. Okuyalım. Hoca Nasreddin Efendi Akşehir'de bir gün vaaz için kürsüye çıkıp, "Ey müminler, ben size ne söyleyeceğim biliyor musunuz?" demiş. Cemaat, bilmeyiz demeleri ile hoca, siz bilmeyince ben size ne söyleyeyim deyip kürsüden iner. Bırakır gider. Yine bir gün kürsüye çıkıp evvelki sualini tekrar edince bu sefer de cemaat biliriz derler. Hoca, madem ki biliyorsunuz, o surette benim söylemekle ne lüzum kalır der. Yine bırakır gider. Cemaat hayrette kalarak, efendi bir daha kürsüye çıkarsa kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz demeye karar verirler. Hoca yine bir gün kürsüye çıkıp ber mu'tad ehaliye sual edip de kimimiz biliriz, kimimiz bilmeyiz cevabını alınca hoca ciddiyetine hiç halel getirmeyerek ne kadar âlâ, öyleyse Bileniniz bilmeyeninize öğretsin demiş.